Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yeni ve muhteşem görüntüleri, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en güzel, en yeni, en özel paylaşımlarını, en muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve en tatlı paylaşımların devamı için Star İşığı kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.